Yaşar Bey, hoş geldiniz.
Türkiye'nin yakından tanıdığı ünlü manken ve oyuncu, Yaşar Alptekin, her yıl olduğu gibi bu yılda, bahçesinin dış mekan bitkilerini Yalova'dan temin etti. Yalova, İstanbul ve Türkiye'nin birçok yerinde dış mekan bitkileri üreten, Büyük Çamlıca Fidanlığı'nı ziyaret eden Yaşar Alptekin ve eşi Nadire Tunca Alptekin'e, işletmenin yönetim kurulu başkanı Metin Gümüş tarafından, firmasının ürettiği dış mekan bitkileri ile zeytinyağı hediye edildi. Yalova-İzmit Karayolu Çavuşçiftliği kavşağında üretim yapan, Alya Fidancılık işletmecileri Aydın Koçal ve Songül Kurt Koçal tarafından dış mekan bitkiler üreten seraya gelen Alptekin ve eşi Nadire Tunca Alptekin, kasalar dolusu bitki alımı yaptı.
Rengi bak.
Alptekin, bitki alımının ardından, Manşet nokta com nokta tr'ye konuştu.
Alya Süs Bitkilerinde bugün bir misafir getirdik. Ee, Türkiye'nin yakından tanıdığı eski manken ve oyuncu.
Teşekkür ederiz.
Ee, sizlerle
Ve çiçek sever.
<laughs> Evet, çiçek sever.
evet çiçek sever. Alışveriş için geldiler. Ee, sürekli Yalova'ya gelip çiçek ihtiyacını,
Kesinlikle.
Her sene.
evet, bahçesindeki çiçek ihtiyacını buradan karşılıyor.
Bugün burada Yaşar Bey, öncelikle çok teşekkür ederim bizlere uğradığı için.
Estağfurullah.
Biz e, toplam sekiz senedir neredeyse bu sektörün içerisindeyiz. Eşimle beraber yapıyoruz bu işi de. Daha çok süs bitkisi, dış mekan üzerine e, üretim yapıyoruz.
Üretiyorsunuz.
İç mekanlarımız şu anlık yok. E, çalı bitkilerinde de daha çok üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet Yaşar Bey, siz e, nasıl buldunuz? E, bulabildiniz mi istediklerinizi?
Ya e, tam anlamıyla buldum. E, şey Songül Hanım da çok yardımcı oldu. Allah razı olsun. Hanım abla da en güzel çiçekleri seçti. Şey gibi ya, evime gelmişim de e, akrabalığımdan çiçek alıyorum gibiyim yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani sanki bir ticaret falan bir para almam bilmem değil de hani sanki misafiri geldik hani komşudan bir şey çiçek alıyormuş gibi. Aile Çiçekçi'yle ben teşekkür ederim. Çok güzel karşıladılar, tebessüm ettiler. Ayrıca de çok güzel çiçeklerle döneceğiz buraya.
Yalova'nın çiçek kentiyle anılan bir il olmasında, Yaşar Alptekin olarak üzerimize düşen neyse yapmaya hazırım. Bu konuda yapılacak her çalışmanın içinde olurum, şeklinde konuştu.
Benden ne istediğinizi yaparım.